Hani bazen bir şarkı çalar, bir koku gelir burnumuza ya da bir fotoğrafa denk geliriz. Ve bir anda bir yerlere gideriz. Gençliğimizin bir anına, belki bir yaz tatiline, belki okul çıkışı arkadaşlarla yapılan sohbetlere. Bu anıları özlediğimizi fark ederiz. İşte bu videoda bu sorunun peşinden gideceğiz. İnsan geçmişi neden özler? Sadece bir nostalji duygusu mu bu, yoksa çok daha derinlerde bir yerlerde bir şeyler mi var? Geçmişe duyduğumuz özlemin en temel nedenlerinden biri insan zihninin geçmişi bugünden daha yumuşak, daha toz pembe hatırlama eğilimi. Buna toz pembe geçmiş algısı diyebiliriz. Yani biz kötü anları zamanla törpülüyoruz. Sivri yerleri unutuyoruz. Ama o mutlu anları sanki kristal gibi saklıyoruz. Beyin burada aslında bizi koruyor. Travmalardan uzaklaştırıp bizi o güvenli hatıralara yönlendiriyor. Ayrıca bir başka mesele de şu. İnsan zihni belirsizlikten hoşlanmaz. Bugün ve yarın belirsizdir ama geçmiş sabittir, tanıdıktır. Bir nevi güvenli limandır. Özellikle kaygılı dönemlerde insanlar geçmişe daha çok yönelir. Çünkü orası kontrol edilebilir bir dünyadır. Ve gençlik, ah o gençlik, o dönemin enerjisi, ihtimallerle dolu olması, zamanın bol olduğu illüzyonu. Bunların hepsi bugünkü sorumluluk dolu hayatımızla kıyaslandığında bize daha hafif gelir. Bu yüzden gençliğimizdeki sıradan bir gün bile zihnimizde kutsal bir alana dönüşür. Şimdi bir de işin toplumsal boyutuna bakalım. Biz sadece bireysel olarak değil, kolektif olarak da geçmişi özlüyoruz. Bizim zamanımızda mahalle kültürü vardı. Şimdi çocuklar sokağa çıkmıyor gibi cümleler aslında toplumun geçirdiği hızlı dönüşüme karşı bir savunma mekanizması. Modern toplumlarda her şey çok hızlı değişiyor. Teknoloji, sosyal normlar, hatta dil bile. Bu hız insanda köksüzlük hissi oluşturabiliyor. O yüzden insanlar daha yavaş akan, daha anlamlı olduğunu düşündükleri geçmişe sığınıyorlar. Bir de sosyal rollerin etkisi var. Gençken insan daha az sorumluluk sahibidir. Daha özgür hisseder. Ama o yaş ilerledikçe roller artar. İş, evlilik, anne babalık. Bu rollerle birlikte insanlar kim olduklarını unuttukları hissine kapılabiliyorlar. Ve gençliğe dönme arzusu aslında kendin olabildiğin bir döneme özlem belki de. İnsan varoluşunun temelinde bir zaman bilinci vardır. Biz geçmişi hatırlayan, geleceği planlayan varlıklarız ve bu ikisinin arasında şimdiye sıkışmışızdır. Bu yüzden geçmiş sadece bir zaman dilimi değil, kimliğimizin bir parçası haline gelir. Kendimizi anlamak için geçmişe bakarız. Bir de Søren Kierkegaard'ın şu sözünü düşünün. Hayat ileriye doğru yaşanır, geriye doğru anlaşılır. Biz anı yaşarız ama onun anlamını çok sonra fark ederiz. Ve geçmişi özlemek aslında bir anlam arayışıdır. Geçmişi özlemek yaşadıklarımızı anlamlandırmaya çalışmaktır. Çünkü anlam geçmişte saklıdır. Ne kadar ileri gidersek gidelim bir yanımız sürekli o ilk köke, ilk hikayeye dönmek ister.
Ve işin trajik yanı şu, zaman akmaya devam eder. Ne yaparsak yapalım geçmiş geri gelmez. Ama onunla kurduğumuz bağ ister melankolik ister huzur verici olsun bize kim olduğumuzu hatırlatır. O yüzden özlem sadece duygusal değil, varoluşsal bir deneyimdir. Gelelim en can alıcı noktaya. Geçmişi özlemek kötü bir şey değil. Aksine bu yaşadığımızın, bir şeyleri değerli bulduğumuzun göstergesi. Ama oraya saplanıp kalmak bugünü yaşanmaz hale getirebilir. Geçmişi özlemek yaşadığının, sevdiğinin, kıymet bildiğinin göstergesidir. Ama geçmiş bir ev değil, bir pencere olmalı. Oraya bak, gülümse ama orada kalma. Çünkü gençliğimizi özlerken kaçırdığımız şey şu an yaşadığımız anılar. Bir gün gelecekte özlenecek şeyler olacak. Yani belki şu an bir arkadaşınızla çay içtiğiniz sıradan bir akşam yıllar sonra kalbinizi ısıtan bir hatıra olarak kalacak. O yüzden geçmişi anmak güzel ama bugün de onurlandırmayı unutmayalım. Bu video kitaplardan uzak belki. Biraz nostaljik, biraz dertleşme havasında oldu. Ama bazen böyle videolar da lazım. Kalbimizi yoklamak, biraz yavaşlamak, biraz düşünmek. Eğer sen de zaman zaman geçmişe dönüp hüzünleniyorsan bil ki yalnız değilsin. Videoyu beğenmeyi, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, edebiyatla kalın.